Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere aktarmaya çalışacağım konu aracınızda aracı istop ettikten sonra hararetin yükselmesinin sebebi nedir? Yani aracınız normal çalışıyor, hararet normal, aracı stop ediyorsunuz, on dakika sonra geliyorsunuz, biniyorsunuz ki aracınıza, aracınızın harareti doksan iken olmuş yüz on. Bu neden olur? Herhangi bir zararı var mıdır? Bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi bunu soran arkadaşlar olmuş haklı bir sebeple. Çünkü baktığınız zaman can sıkıcı bir durum. Aracınızı doksan hararette bırakıyorsunuz, gidiyorsunuz, geliyorsunuz, hararetiniz yükselmiş. Yani bir sorun mu var gibi insanın aklına takılıyor. Şimdi arkadaşlar bu bir sorun değil. Neden? Şimdi daha önceki videolarımda size bahsetmiştim. Mesela uzun yolda aracı dinlendirmek. Dinlendirmek nedir? Aracı rolantide biraz çalıştıktan sonra stop etmek. Şimdi siz aracınızı sıcak belli bir sıcak yoldan geldikten sonra direkt stop ederseniz araç ee, dururken motor ısınmaya başlar. Neden? Çünkü aracın e, tamam sizin hararetiniz doksan derecedir. Motor içindeki suyun sıcaklığı doksan derece. Lakin motor içinde sadece su yok. Motorun diğer parçaları kimisi üç yüz derece, kimisi altı yüz derece, kimisi iki yüz derece, birçok parça var. Siz motorun çalışmasını kestiğiniz an motor sıcaklığı doksan dereceyken motor içindeki pistonlardan aldığı üç yüz derece, ne bileyim motor katalizöründen, egzoz kısmından aldığı yedi yüz derecenin bu kısma müdahale etmesiyle birlikte sizin doksan derece olan su bir anda yüz on dereceye çıkar. Siz aracı kontağı açtığınızda aracınızın motor sıcaklığının birden arttığını fark edersiniz. Çünkü hararetiniz yükselmiş olur. Ee, aslında bu da uzun yolda aracı dinlendirmek adlı videomuzun kanıtıdır diyebilirim. Neden? Çünkü aracınızın motor sıcaklığını bıraktığınız gibi bulamamak. Bunun da sebebi aracı direkt stop etmek. O yüzden uzun yoldan geldiğinizde, sıcak yolculuktan geldiğinizde, e, çok sıcakta belli bir süre aracınızı doksan derecede yolculuk ettiğinizde aracı stop etmeden önce e, iki üç dakika rolantide çalışmasına izin verin. Motor içindeki parçaların sıcaklığı düşsün biraz. Böylece aracınızın motor iç suyu sıcaklığı da bir nebze düşmüş olur. Mesela bu tarz durumlarda aracınızda antifriz kullanmıyorsanız, normal su kullanıyorsanız. Eğer ki e, bu tarz durumlarda motor suyunun durup dururken kaynadığını bile fark edebilirsiniz. Çünkü motor e, suyun kaynama sıcaklığı yüz derecedir. Sizin aracınızda bıraktığınız motor suyu doksan iki derecede. E, aracı stop ettiniz direkt, motor parçaları suyu ısıttı. E, motor suyunun sıcaklığı yüz derece geçti. Ne yaptı? Otomatikman su kaynamaya başlar. Bu sebeple e, bunu da şöyle diyebiliriz. Araçta yaz kış antifriz kullanılır mı? Evet, yazın ve kışın antifriz devamlı kullanılmalıdır. Bu araçta normal su kullanılmaz arkadaşlar.
Devamlı antifriz kullanmaya çalışın. Bu sebe-, bu sayede aracınızda bu tarz bir e, sıcaklık değişimlerinde aracınızın motoru su kaynatmaz. Su kaynatmadığı için de sağlıklı bir yolculuk yapabilirsiniz. Ama bu bahsettiğim az önce işte aracın doksan derece bıraktınız, sonra geldiniz yüz on derece olmuş sıcaklık. Bu gayet normal bir şey. Ee, ama bunu da en aza indirmek için aracı stop etmeden önce iki üç dakika rolantide çalışmasına izin verirseniz bu gibi ani sıcaklık değişimlerinde önüne geçmiş olursunuz. Ee, bunu da bu sebeple daha önce paylaşmıştım. Uzun yollarda yolculuk ederken aracı dinlendirmek adlı videomda paylaşmıştım. Onu da dinleyerek bu konu hakkında daha fazla fikir sahibi, e, olabilirsiniz. Onun dışında son olarak yine tekrar söylüyorum, yazın hele ki böyle çok sıcaklarda kesinlikle aracınızda su kullanmayın. Antifriz kullanın, aracın su kaynatmasının önüne geçin. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.